Ya bize yar dediler, beni hiç düşünmediler. Üzerime geldiler, dünyamı zindan ettiler. Bu genç yaşımda beni isyankar bir kul ettiler. Bu genç yaşımda beni isyankar bir kul ettiler. Ana bırak çalayım, buna da karşı geldiler. Bunlar yetmezmiş gibi sazıma leke sürdüler. Zaten derdim var benim, derdi üstüne dert verdiler. Zaten derdim var benim, derdi üstüne dert verdiler. Yalnızım yürüyorum, nereye gidem bilmiyorum. Ayrılayım diyorum, buna dayanamıyorum. Ayrılık acısını ölümden zor buluyorum. Ayrılık acısını ölümden zor buluyorum. Bana ayrıl diyorlar, sana yar olmaz diyorlar. Nasılım bilmiyorlar, halimden anlamıyorlar. Sevdayı bilmez miyiz, tez unutursun diyorlar. Sevdayı bilmez miyiz, tez unutursun diyorlar.
Dört duvar içinde kaldım çaresiz. Yorgun bir bedenle düştüm nedensiz. Dört duvar içinde kaldım çaresiz. Yorgun bir bedenle düştüm nedensiz. Kader mahkumuyuz, suçum belirsiz. Kader mahkumuyuz, suçum belirsiz. Ben yara can verdim, o bende değil. Dostlara ömür verdin yar bende değil. Elimde değil, elimde değil. Kaybetmişim benden ey, can bende değil. Ömrüm dağlarda, gönlüm firarda. Sürgün yedim kalbim, kalbim suç bende değil. Elimde değil, elimde değil. Kaybetmişim benden ey, can bende değil. Ömrüm dağlarda, gönlüm firarda. Sürgün yedim kalbim, kalbim suç bende değil. Anlatsam anlamaz kimse derdimi. Alnıma yazdılar derdi çilemi. Anlatsam anlamaz kimse derdimi. Alnıma yazdılar derdi çilemi. Yar benim adımı koydular deli. Yar benim adımı koydular.